Allah'ın kedilere verdiği büyük gizem ifadesi, genellikle kedilerin doğasına ve onlara özgü bazı özelliklere duyulan hayranlıktan kaynaklanan bir düşüncedir. Bu gizem, kedilerin sıradışı davranışları, bağımsızlıkları, zekaları ve doğadaki hayatta kalma yetenekleriyle ilişkilendirilebilir. Birçok kültürde kediler, mistik ve kutsal varlıklar olarak kabul edilmiştir. İslam'da da kedilere özel bir sevgi gösterilir. Hazreti Muhammed'in kedilere olan sevgisi, onları iyi davranışlarla yüceltmesi bu anlamda önemli bir örnektir. Kedilerin özellikleri üzerinde yapılan bazı araştırmalar ve gözlemler, onlara dair daha önce gizemli kabul edilen bazı davranışların ardında bilimsel nedenler bulmayı amaçlamaktadır. Örneğin, bir. Duyusal algı. Kediler, insanlardan çok daha keskin bir duyusal algıya sahiptir. Özellikle işitme, görme ve koku alma yetenekleri onların avlarını çok hızlı ve etkili bir şekilde yakalamalarını sağlar. Kedilerin gece görüş yetenekleri de onlara önemli bir avantaj sunar. Bu da onların gizemli bir varlık olarak algılanmasına neden olur. iki. İçgüdüsel davranışlar. Kediler insanlarla birlikte evrimsel olarak geçirdikleri zaman boyunca evcilleştirilmiş olsalar da hala güçlü içgüdülerle hareket ederler. Bu içgüdüler onları avcılar, çevresine dikkatli hayvanlar ve bazen de yalnızca tuhaf görünebilen davranışlar sergileyen varlıklar olarak tanımlar. üç. İletişim yöntemleri. Kedilerin tüylerini kabartmak, mırlamak, miyavlamak gibi davranışları onları anlamaya çalışan insanlar için bir gizem kaynağı olabilir. Kediler her bir davranışını iletişim amacıyla kullanabilir ancak bu anlamların bazen netleşmesi zor olabilir. Bu da onları mistik ve gizemli kılar. dört. Bilinçli ve bağımsız karakter. Kediler bağımsızlıklarıyla bilinirler. Sahiplerinden bağımsız şekilde hareket etme eğilimleri insanların onlara olan bakış açılarını şekillendirir. Bu özellik kedilerin gizemli bir hava yaratmasına neden olabilir. İslam'da Hazreti Muhammed'in kedilere olan ilgisi de bu gizemli bakış açısını pekiştirir. Birçok hadis kedilere şefkatle yaklaşmayı ve onları korumayı öğütler. Hazreti Muhammed, kedilerin temiz ve güzel hayvanlar olduğunu ifade etmiştir. Bu tür inançlar kedilere olan mistik yaklaşımı güçlendirir. Sonuç olarak kedilerin büyük gizemi hem bilimsel hem de kültürel bağlamda çok yönlü bir kavramdır. Kedilerin davranışları ve biyolojik özellikleri onları sıradan bir evcil hayvan olmaktan çıkararak daha derin bir ilgi ve saygıya layık varlıklar haline getirmiştir.